Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar Color Block oynayacağız. Çıkan renklerin üzerine doğru koşacağız. üç saniye içinde yetişemezsek de yanıyoruz maalesef. Ve ayağımızda kocaman kocaman topuklu ayakkabılar var arkadaşlar. Onlarla yetişmeye çalışacağım gördüğünüz gibi. Şu anda kireç yeşilinin üzerindeyim arkadaşlar. Bakalım sırada hangi renk var? Pembe. Aa, çok uzak. Hop, zıplamam lazım arkadaşlar. Son anda yetiştim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar harikayım. Son anda yetiştim. İşte yeşil. Ya hayır şu. Arkadaşlar az kalsın koyu yeşilin üstünde duruyordum. Oh be, magenta. Evet arkadaşlar, bizden istediği bu renk. Yani aslında koyu pembe. Evet bakalım sıradaki hangi renk? İşte bu siyah. Tam da yanındayım. Yaşasın. Ne kadar şanslıyım ki yakınındayım. Bakalım şimdi de işte yeşil. Koyu yeşil. Tam da koyu yeşilin yanındaydım. Bu anlamda şanslıyım ve iki kişi kaldık arkadaşlar. Koyu mavi. Oh be. Prensesle birlikte oynuyoruz şu anda. Merhaba sevgili prenses. Canım arkadaşım. Seninle oynamak çok keyifli. Hayır yanma. Ya prenses yandı maalesef arkadaşlar. Aa, gördünüz mü? Şu anda ortada dans ediyorum. Şampiyon olmak ne kadar da güzel. Oley. Oh ho ho ho. Ho ho ho. Oho. Çok güzel dans ediyorum. Dönüyorum. Evet, kendimi tebrik ederim arkadaşlar. Evet şimdi hangisini seçelim? Bu ne böyle? Neye binmişiz? Kireç yeşili mi? Ha arkadaşlar ben şu anda çok zaman kaybettim ya. Oh be. Kireç yeşilinin üstünde durdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sırada mavi var. Mavinin üstüne geldim şimdi de. Bu ne, böcek mi? Böceğin üstünde miyiz yani? Hop maviye geldik arkadaşlar. Şu anda mavinin üstündeyiz. Ve sırada hangi renk var? Bakıyoruz gri. Hemen yakınımda gri var neyse ki. Gri'nin üzerinde durdum bile. Bazı arkadaşlarımız düştü, yetişemeyenler. Ne? Açık kırmızı mı? Yani burası. Oh be. Açık kırmızıda durdum arkadaşlar. Şimdi de mor. Morda da durdum. Hiç düşen yok bu turda. Mavi. Neredesin? Ne olur. Oh be. Arkadaşlar yetiştim maviye. Mavi, mavi, masmavi. Koyu mavi. Koyu maviye de yetiştim. Umarım çıkan renkler bana yakın olur. Gri. Oh be. Arkadaşlar neyse ki griye yakınım. Bir arkadaşımız gümledi maalesef. Açık kırmızı mı? İşte burası. Açık kırmızı. Açık kırmızı. Turuncu. Ha ha. Arkadaşlar son anda yetiştim. Bravo bana. Pembiş. Pembişe de son anda yetiştim. Sıradaki sarı. Arkadaşlar yakınımda sarı var neyse ki. Aa, bir arkadaşımız düştü. Canım arkadaşım ya. Keşke düşmeseydin. Evet arkadaşlar kireç yeşilini de yakaladık. Tepeden baktığımda daha rahat oluyor arkadaşlar. Yetişebiliyorum. Evet beyaza da yetiştim. Evet sırada magenta mı? Arkadaşlar yetişmem mümkün değil maalesef. Olamaz. Buradan kalan arkadaşlarımızı izleyeceğim derken vay, buradaki arkadaşımıza bravo. Tebrik ediyorum onu. Bravo bravo. Bravo. Arkadaşlar şimdi hangisini seçelim? Aa, bunu seçmiştik ya. Arkadaşlar hah, siyan. Evet arkadaşlar açık ma açık mavinin üzerindeyim. Şimdi de hayır çok uzakta.
Arkadaşlar çok uzaktaydı, gördünüz mü? Yetişmem neredeyse mümkün değildi. İşte gri. Oh be, griye yetiştim. Evet arkadaşlar, yanımda prenses arkadaşım var. Adı prenses. Gri neredesin gri? Hayır ya, hayır. Olamaz. Arkadaşlar pembe. Hop, pembe topun üzerine fırladım. Sıradaki neymiş? Açık mavi. Ha, nereden bulacağım açık maviyi ya? Hayır. Şurada arkadaşlar. Bakalım sırada hangi renkler var? Beyaz. Ha, neyse ki yakınındayım beyazın. Arkadaşlar. Evet. Sıradaki neymiş? Koyu mavi. İşte buradasın. İşte buradasın. Hayır hayalet, gelme bana doğru. Gelme lütfen, gelme. Evet arkadaşlar, sırada hangi renk var bakalım. Yeşil. İşte buradasın sevgili yeşil. Hayır hayalet, bana gelme. Arkadaşlar bu modda bir hayalet var. Görüyorsunuzdur. Yeşil şurada. Hayır, hayaletten kaçıyorum. Hayalet bakın burada. Oh be. Bazılarının yanmasını sağlıyor yaramaz hayalet. Koyu mavi mi? Nerede bulacağım seni? Hayır hayalet gelme. Ya niye geldin? Oh be, neyse ki gitti arkadaşlar. Koyu maviyi de buldum. Sarı. Hadi. Hadi. Ay arkadaşlar çok zor yetiştim, gördünüz mü? Sarı. Sarı. Magenta. Ama buradasın işte. Oley. Hayır hayalet. Lütfen bana gelme. Lütfen gelme. Evet sırada ne var? Kahverengi. İşte buldum seni. Hayır bana gelme. Evet arkadaşlar, turuncu hemen yanımda neyse ki. Neyse ki hemen yanımda. Sıradaki hangi renk olabilir ki? Kırmızı. Gel bakalım buraya kırmızı. Kırmızı gönlüm sende. Böyle miydi? Hayır, pembe gönlüm sendeydi değil mi? Kırmızı. Hayır, kırmızı. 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 Yaşasın kırmızı. Sarı. Hop. Oh be. Sarıya da ulaştık arkadaşlar. Sıradaki renk ne? Siyah. Şuradaki siyaha geleceğim. Çünkü hayaletten kaçmaya çalışıyorum aynı zamanda. Gri. Arkadaşlar gri neyse ki burada. Oh be. Onu da bulduk. Aa arkadaşlar yine tek kaldım oyunda. Yaşasın. E tebrik etmeyecek misiniz ya? Arkadaşlar beni lütfen tebrik edin. Bravo. Aferin sana Maviş. Kocaman kocaman dans ediyorsun orada. Tam şurada. Vay be. Ne kadar da güzel dans ediyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir mod seçelim arkadaşlar. Ne seçelim? Evet arkadaşlar yeni turumuza başladık. Koyu yeşil. Hemen koyu yeşilin üstüne geldim. Bu kez arabalı yarışıyoruz. Arkadaşlar Nehir Prenses vardı biraz önce arkadaşım. Maalesef şu anda oyunda onu göremiyorum. Çıktı galiba. Evet kireç yeşilindeyiz şimdi de. Bakalım sırada. Kahverengi. Aa arkadaşlar tam da kahverenginin üstündeyim ya. Ne kadar da şanslıyım değil mi? Evet. Hadi gelsin gelsin yeni renk gelsin. Koyu mavi hemen burada. Oo çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Mavi. Arkadaşlar herkes maviye akın etti, gördünüz mü? Küçücük maviye herkes sığdı. Hop siyan. Oo kimse düşmedi. Hop mordayız. Aa gerçekten kimse yanmıyor. Çok iyi. Yeşil işte burada. Ve son anda yetiştim arkadaşlar. Üstelik bana daha yakın yeşiller vardı. Açık kırmızı burada.
<gasps> Bir arkadaşımız düştü, yazık. Koyu yeşil hemen yanımda. O arkadaşımız da düştü, yazık. Magenta hemen burada arkamda. İki kişi daha düştü arkadaşlar. Hop, sarı hemen yanımda. İki kişi kaldık maalesef. Pembiş. Pembişin üstündeyiz. Sıradaki neymiş bakalım? Mor. Bu arkadaşımız da iyi oynuyor gördüğünüz gibi. Siyah mı? İşte burada. Oh be. Arkadaşım nasıl da düştün ya. Neyse ki şampiyon oldum arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Tezahüratlarınız için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Çok iyi gidiyor be. Oley be. Çok iyi gidiyor. He, sevgili arkadaşım Asel. Hoş geldin. Ah, yanacağım arkadaşlar. Siyan. Oh be. Nasıl oldu böyle? Asel buraya koş. Asel gitti bile. Evet. Neredeyiz? Koyu mavi. Koyu mavi. Çıkın önümden arkadaşlar ya. Düşecektim az kalsın. Vay, hiç düşen yok. Bravo. Yeşil. Gel bakalım buraya sevgili yeşil. Arkadaşlar yanlış yeşillerde durmayın. Açıkta ya da koyuda durmayın. Bunda durun. Siyah. Tam da zaten siyahın üstündeyim gördüğünüz gibi. Yetişemeyen var mı? Yok. Pembik. Hemen yanındayım pembikin. Pembik gönlüm sendik. <laughs> Çok uymadı. Gri. Hemen gri'nin de yanındayım. Ne güzel. Asel nerede acaba? Yandı mı yoksa canım arkadaşım Asel? Beyaz. Hemen beyazın yanındayım. Aa, düşenler oldu. Canım arkadaşlarım ya. Nasıl da düştünüz? Kireç yeşili. Kireç yeşiline de geldik. Koyu yeşil. Arkadaşlar şuradaki yeşil. Hayır ya. Aa, nasıl ya? Beyaz. Beyaz. Koş beyaz. Oh be diyorum, başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar zaten mavinin üstündeydim. Ve az kalsın terk ediyordum maviyi. Hiç iyi olmayacaktı. Siyah nerede? Siyah nerede? Arkadaşlar ne olur bir siyahı gösterseydi. Maalesef öldüm. Arkadaşlar tekrar yeni moda girdik. Gördüğünüz gibi aa siyah. Arkadaşlar lafa daldım ve az kalsın yanıyordum ya. Turuncu. Tam turuncunun üstündeyim gördüğünüz gibi. Sırtımda da bir oksijen tüpü var arkadaşlar. Ya yo, roketmiş o. Uç, uçmamı sağlıyor. Sarı. Sarıyı da bulduk. Evet, yeşil burada. Sevgili arkadaşım Asel nerede bu arada? Asel düşmedin değil mi? Evet, tam yanımdaymış arkadaşlar, düşmemiş tabii ki de. <gasps> Koyu yeşil mi? Olamaz, ben ne yapıyorum arkadaşlar? Arkadaşlar artık paraşütle uçuyoruz gördüğünüz gibi. Magenta'nın üstündeyim şu anda. Bu yeni turumuz çok güzelmiş. Paraşütlü. Beyaz. Beyazı buldum. Beyaz burada. Ay çok tatlıyım ya. <laughs> Bakalım hangi renk? Tekrar beyaz arkadaşlar. Şurada beyaz var. Aa ne kadar azmış beyaz. Haritada iki tane beyaz vardı. Bakalım sırada ne var? Kahverengi. Hemen burada arkadaşlar. Hemen kahverenginin üzerine geldik. Turuncu. Hayır, çıkın çıkın arkadaşlar. Oh be, az kalsın düşüyordum. Arkadaşım bir dakika önümden çıkar mısın? Mor mu? Mor. Gel buraya mor. Oh be. Hii, herkes düştü yazık. Kahverengi. Neyse ki bana çok yakın. Evet bravo. Sıradaki hangi renk olabilir arkadaşlar? Turuncu. İşte turuncu, buldum seni. Aa, şu arkadaş da çok iyi oynuyor. O benim arkadaşım Asel. Mavi. Asel seni tebrik ederim. Çok iyi oynuyorsun kanka. Pembik.
Asel yanmadın değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, gri. Gri gri gri. Ay az kalsın yanıyordum. Ya arkadaşım düştü, gördünüz mü? Vay Maviş'e bakın. Tebrikler Maviş. Ne kadar güzel oynuyorsun. Ne kadar güzel dans ediyorsun. Sevgili Asel, sen de çok güzel oynuyordun. Hangisi olsun arkadaşlar? Şu kaykayla hiç oynamadık. Siyah mı? Arkadaşlar düşeceğim. Arkadaşlar düşmemem lazım. Ah, arkadaşlar bu çok kaygan. Mavi. Bu çok kaygan ya arkadaşlar. Neyse ki maviye geldik. Sırada hangi renk var? İşte bu renk var. Hop. Dur maviş dur, kayıp düşersin. Arkadaşlar ben paten kullanmaya yeni başladım. Çok iyi değilim paten kullanmada. Hop. Ama hiç de fena değilim yine de, değil mi? Açık mavi mi? İşte burada. Oh be. Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Of. Beyaz. Hemen yanımda neyse ki. Şimdi bakalım. Kahverengi. İşte burada. Siyah mı? Siyah. Yetişemeyeceğimi biliyordum ya arkadaşlar. Ne kadar da kötü düştüm ya. Aa, bu arkadaşımızı yani Yona'yı tebrik ediyorum arkadaşlar. Kendisi iyi oynadı. İyi olan kazansın diyoruz. Ve kazanan arkadaşlarımızı alkışlamayı asla unutmuyoruz. Tebrikler Yona. Çok iyi dans ediyorsun bir de. Yona, where are you from? Yona, nerelisin diyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.